Anneniz babanız size bu oyunları yasaklaması lazım. Tamam mı? Anneniz babanız size yasaklaması lazım. Eğer bu oyunları size yasaklamıyorsa sizin düşmanınızdır anneniz. Sizin düşmanınızdır babanız. Sizi sevmiyordur. Eğer bir eğer günde iki saat, bir saat kural koyup oyun, tamam bir saat oyun oynama hakkım var. Bir saat ya da atıyorum iki saat. Eğer bunu yapmazsa anneniz babanız size en büyük günahı işliyor. Hepinizin annesine babasına söylüyorum. En büyük annenizin babanızın suçu budur. yirmi dört saat oyun oynayan çocuğun kafası çalışmaz, beyni çalışmaz. Söylediğim şeyi on defa söylüyorum, tekrar edip edemiyor. Çünkü kafası hep oyunda, gözler, beyinler ve bu insanlara cinler bile musallat olur. Tamam, şeytanlar devamlı musallat olur. Oyunları yasaklanması lazım. Siz bu kursa geliyorsunuz, ben size bir saat oynatacağım bundan sonra. Zaten öyle. Normalde burada bir saat oyun var. Bir saatte ders yaparız. Derslerimizi yaparız. Langırt oynarsınız. Mesela burada akşama kadar langırt oynasanız daha hareket etmiş oluyorsunuz. Beyin çalışıyor. Gol atıyorsunuz işte. Topu vurmaya bir şey uğrar. Ama oyun ise insanı ne yapar? Hasta eder. Adam öldürmek, bilmem ne yapmak, onu yapmak, bunu yapmak. Anlaşıldı mı? Ben bu ev, hepinizin annesine babasına bunu atıyorum. Zaten kursa devamlı gönderen anne babaya diyorum. Evde hiç oynatmasın. Zaten kursta oynuyorsunuz oğlum. Kursta hep oynuyorsunuz değil mi? Selim sen her gün geliyor mu kursa? Geliyor. Çok nadir, binde bir işin çıkarsa gelemiyor. Demek ki Selim evde oyun diye bir şeyin, ben onu annesinin yerinde olsam kesinlikle bir gram bile bir dakika dahi evde oyun oynatmam. Niye? Zaten Kur'an kursuna gidiyor. Orada bir saat Kur'an dersi alıyor, eğitim alıyor. Yani bir saatte oyun oynuyor zaten dedim. Kursa gitmiyor mu? Evinde mi? Senin oyun saatin bir saat oğlum. Bunu yapacak yani. Bunu yapmayan anne baba sizi sevmiyor demektir. Sizin en büyük düşmanınız anneniz babanızdır. Size en büyük hatayı yapıyor. Şu hale bak ya. Üç defa söylüyoruz. Onu dahi tekrar edemiyor yani. Çünkü beyinler robotlaştırıyor.
Ne var oğlum?
Hocam söyleyeyim mi? Şartları. İslam şartları. Hocam.
Anlaşıldı mı? Böyle. Yazık günah ya. Siz yarın vatana, millete, devlete hayırlı evlat olacaksınız. Nasıl olacaksınız oğlum? Okuyup da diploma alıp memur olacaksınız. Ben siz memur bile yapmam ya. Bu memurların yarısı da öyle zaten. Diplomayı alıyor, memur oluyor. Adamın bir şeyi yok. Hevesi yok, görev aşkı yok. Niçin orada duruyor? Gayem nedir? İnsanlara hizmet etmek falan filan yok. Paramı alayım, işimi döndüreyim. Oyunlarda öyle ya.
Hocam, hocam herkes diplomayı okulda alıyor.
Böyle yetişiyorsunuz oğlum. Bak ben demek istediğimi bile anlamıyorsun işte. Bak zaten diplomayı alacaksın. Diplomayı hakkınla alacaksın. Bir şeyin kıymetini bileceksin. Ben memur memur oldum. Millet akşama kadar affedersin eşek gibi inşaatta çalışıyor. elli bin, elli bin lira alıyor. Ter sucuk oluyor. Ağır yükten hamallık yapıyor. Memur bir kravat takıyor. Oturduğu yerde yetmiş bin lira alıyor. Hak ediyor mu onu? Diplomayı alıp da görev alıyor. Hak ediyor mu? Hak etmiyor. Niye? Kıymetini bilmiyor. Okumasını bile hakkıyla bilecek. Her şeyine. Gayret edecek kendisini. O vazifesi, vazifelerini bile layık olacak.
Hak edenler var değil mi hocam?
Var tabi az. Çok az. Çok az. Kendimden örnek vermek istemiyorum. Bıktım yani size anlat anlata. Ben buranın hocası mıyım?
Evet hocam.
Evet hocam.
Ben devletten maaş mı alıyorum? Hayır. Benim bir kuruş gelirim yok devletten, hiçbir yerden. Kendim Elifba kitabı satıyorum. Online özel ders veriyorum. O kazancımı bu kursun kirasını ödüyorum. Size yemek veriyorum, harçlık veriyorum. Bunu kendim, kendim yapıyorum. Yemeğinize bile ben veriyorum. Yere döküyorsunuz ya orada. Sefer taslarını yıkıyorum. Biri bana para mı veriyor? Ha? Biri bana para mı veriyor oğlum? Ben niye yapıyorum? Demek ki seviyorum bu işi. Sizin kurs aranızda kursa hiç sokmayacağım öğrenci var. Yine alıyorum belki düzelir diye. Çünkü benim bir gayem var, gayem.
Tuvaletleri ben yıkıyorum oğlum. Tuvaleti. Tuvalete gidiyoruz, onu bile ben yıkıyorum ya. Yerleri ben yıkıyorum, halıları ben yıkıyorum, oraları ben yıkıyorum. Ben bunları yıkarken, yaparken, ederken hem de ders verirken sizden para mı alıyorum? Yok. Neyse, mevzu ben değilim. Mevzu yarın da siz olacağınız. Ya şurada su bardaklarını bile bir tane bardak alırsınız. O bardakta su içersiniz. Tekrar diğer kişi su içerken yukarıdan başka bardak alıyor ya. O, o altı yedi tane bardak oluyor ya, cam bardağı. Ya böyle bir ahlaksızlık olur mu ya? Kaç kaç defa söyledim ben? Yüzlerce defa anlattım. Bir tane bardakta su içilir, o orada çalkalarsın oğlum onu. Tamam. Mesela arkadaşın su içti. O aynı bardaktan. Oğlum suyla çalkalarsın, hatta elinden şey yapma dedim. Niye öbür bardağı alıyorsun? Size yemek koyuyorum. E, tabletin içine yemeğin yarısını bırakıp çekip gidiyorsunuz. Sizi aç bırakmak lazım oğlum. Böyle yaşam mı olur ya? Böyle gençlik mi olur? Eğitim ne içindir oğlum? Bir, önce Allah'ına karşı. İki, vatanına karşı. Üç, <coughs> annene babana karşı. Dört, büyüklerine karşı. Beş, bütün insanlığa karşı. Eğitim budur. Böyle eğitim alınır. Bu anlattığım vatanına, milletine, bayrağına, annesine, babasına, büyüklerine faydalı evlat olur. Bu olur. Budur eğitim. Onlarca eğitim yok. Siz bana bir kere ya- yanlış yapıyorsunuz ya. Bana yanlış yapıyorsunuz ya. Ben de sizin büyüğünüz, hocanızı, beni dinlemiyorsunuz ya. Allah akıl versin ya. Evet, tamam. Şimdi ee, bunları nasihat olarak alın. Tamam. Ve kendinizi düzeltin. Annenize babanıza yazacağım gruba. Kursa devamlı gönderiyorsan çocuğunu evde kesinlikle oyun oynatma. Zaten kursa gelip oyun oynuyor. Tamam.
Hocam ben oynamıyorum ki.
Ben ne anlatıyorum, o ne anlıyor hala ya, yine aynı.
Sana demiyor.
Seni zaten ben doktora göndereceğim, tamam mı? Doktora yollayacağım sen. Sen oyun hastası olmuşsun. Bunlar gibi bak, bir, iki, üç. Ya sizin başka hastalığınız var. Hepinizin farklı bir hastalığınız var.